Merhaba. Bugünkü anlatımımızda edebiyatımızın en özel eserlerinden birine, Mehmet Rauf'un Eylül romanına yakından bakacağız. Gelin, yasak bir aşkın ve derin bir melankolinin izini süren bu unutulmaz hikayenin kapılarını birlikte aralayalım.
Roman bize kendini daha ilk sayfalarda şu cümleyle tanıtıyor: Eylül, esef ve özlem ayıdır. Bu söz aslında yaşanacak her şeyin, o içli hüznün ve kaçınılmaz sonun bir habercisi gibi, değil mi?
Evet, hikayemiz dışarıdan bakıldığında kusursuz görünen bir evliliğin sessizce çözülüşüyle başlıyor. Şimdi gelin bu kırılgan huzurun içindeki ana karakterlerle tanışalım.
Karşımızda bir aşk üçgeni var. Merkezde Suat var, son derece naif, sorumluluk sahibi ve müziğe tutkun bir kadın. Kocası Süreyya, o ise Suat'a oldukça mesafeli, tek tutkusu ise deniz. Ve bu ailenin evine sık sık gelip giden Süreyya'nın kuzeni ve en yakın dostu Necip. İşte bu üç karakter arasındaki ilişki romanın temelini oluşturuyor. Görünüşte her şey yolunda ama derinde büyük bir tutku eksikliği var.
Suat'ın karakterini daha iyi anlamamız için yazar çok zekice bir yöntem kullanıyor, onu görümcesi Hacer'le karşılaştırıyor. Bakın, Suat ne kadar sadık ve vefalıysa Hacer bir o kadar flörtöz ve mutsuz. Suat tutkularını içinde yaşarken Hacer huzursuzluğunu her haliyle belli ediyor. Biri teselliyi müzikte, diğeri ise dedikoduda buluyor. Bu karşıtlık bize Suat'ın ne kadar asil bir ruhu olduğunu daha en başından fısıldıyor.
Süreyya için yaşadıkları konak adeta bir cehennem köşesi. Sürekli bu sıkıcı hayattan şikayet ediyor, kendilerini bir manastıra kapatılmış gibi hissettiğini söylüyor. Ama yazın taşındıkları o Boğaz'daki yalı, işte orası tam bir mücevher kutusu, fil dişi bir yuva. Bu yalı onlar için sadece bir mekan değil, aynı zamanda özgürlüğün, güzelliğin ve birazdan filizlenecek o yasak duyguların da simgesi olacak.
Ve işte her şeyin başladığı o an, müzikle kurulan o sihirli bağ. Ortak bir tutku olan müzik, Suat ve Necip arasında daha önce hiç olmayan, dile dökülmeyen bir kıvılcımı ateşliyor.
Düşünün ki Süreyya karısının piyanoda çaldığı parçalara tamamen kayıtsız. Ama Necip öyle değil. Suat ve Necip piyanonun başında adeta ruhsal bir bütünlük yaşıyorlar. Sanki notalar onların kelimelere dökemediklerini birbirine fısıldıyor.
Suat'ın o anki hislerini anlatan şu cümle ne kadar da dokunaklı. Ah bu musiki onu ne kadar ne kadar öldürüyordu. Bu, keyiften öte neredeyse acı veren bir haz. Ve bu derin duyguyu ondan başka anlayan tek bir kişi var: Necip.
Müzikle başlayan bu masumane yakınlık zamanla çok daha ağır bir şeye dönüşüyor. Yasak bir aşkın ağırlığı altında sessiz bir iç mücadele başlıyor. Artık her iki karakter de kendi iç savaşını veriyor. Suat, bir yanda kocasına olan sadakati, diğer yanda ruhunu anlayan adama duyduğu o derin bağ arasında sıkışıp kalıyor. Necip ise en yakın arkadaşına ihanet etme düşüncesiyle karşı koyamadığı bu imkansız aşk arasında eziliyor. Aralarında ise tek bir kural var. Yazılı olmayan bir kural, bu hisler gizli kalmalı. İşte bu sessizlik inanılmaz bir psikolojik gerilim yaratıyor.
Ve geldik romanı adını veren o hüzünlü aya, Eylül. Tıpkı mevsimler gibi onların aşkının da kaderi değişmeye başlıyor. Gelin bu aşkın mevsimlerine bir göz atalım. Her şey Nisan'da o sakin konaktaki durağan evlilikle başlıyor. Sonra yaz geliyor ve sahildeki yalıda gizli bir aşk filizleniyor. Eylül ayı duyguların en tepeye çıktığı ama aynı zamanda o hüzünlü vedanın da başladığı an ve sonbahar. Sonbahar ise onlara trajik ve ateşli bir son hazırlıyor. Romandaki şu alıntı aslında her şeyin özeti. Buna sonbahar demişler. Malum ya, Eylül hüzün ve yas ayıdır. Eylül artık onlar için sadece bir ay değil, kaçınılmaz bir kaybın ve kederin sembolü haline geliyor.
Ve şimdi hikayenin o trajik ve hafızalardan silinmeyecek finaline, doruk noktasına geliyoruz. Peki bu kadar yoğun, bu kadar imkansız bir aşkın sonu nasıl olabilirdi ki?
Cevap çok kısa ve acı. Ateş ve küller içinde.
Son anlar adım adım şöyle yaşanıyor. Önce Suat ve Necip bu aşkı kalplerine gömmeye ve bu azapla yaşamaya karar veriyorlar. Ama tam o sırada konakta bir yangın çıkıyor. Suat alevlerin ortasında mahsur kalıyor ve Necip bir an bile düşünmeden onu kurtarmak için kendini ateşe atıyor ve ikisi alevlerin içinde birlikte can veriyor. Belki de bu dünyada kavuşmaları imkansızdı. Onların tek birleşmesi ancak ölümde mümkün olabildi.
Peki üzerinden 100 yıldan fazla zaman geçmesine rağmen Eylül'ü neden hala konuşuyoruz? Bu romanı Türk edebiyatında bir dönüm noktası yapan şey ne? Önce romanın yazıldığı dönemi anlamak lazım. Servet-i Fünun. Bu edebi akım Batı etkilerine açık, özellikle bireyin iç dünyasına, psikolojisine odaklanan ve eserlere hakim olan o melal, yani melankoli duygusuyla biliniyor.
Peki Eylül neden bu kadar önemli? Çünkü edebiyatımızdaki ilk başarılı psikolojik roman olarak kabul ediliyor. Karakterlerin ruh hallerini, iç çatışmalarını, söze dökemedikleri arzularını o kadar ustaca analiz ediyor ki, dönemin o melankolik ve karamsar ruhunu belki de en iyi yansıtan eserlerden biri. Ve en önemlisi, toplumsal baskılar altında ezilen yasak bir aşkın zamana meydan okuyan hikayesini anlatıyor.
Ve bu anlatımı zihninizde bir soru bırakarak bitirmek istiyorum. Yasak bir aşk için tek muhtemel son her zaman bir trajedi midir? Sanırım Eylül'ün evrensel temaları üzerine bizi düşündüren en güçlü soru da bu.